Evet dostlar, kutu açılış kısmına geçtik. Şu an kutu açılış kısmında hemen gördüğünüz gibi paketini hiç açmadım. Çin'den geldiği gibi duruyor. Şimdi sizinle birlikte açacağım. Ben de heyecanlıyım artık, içinden nasıl bir şey çıkacak meraktayım. Zaten videonun başında izlediniz. Aslında şu an ben bunu daha öncesinde çekiyorum. İlk çekiş bu. Siz videonun içerisine bunu empoze edilmiş bir şekilde izliyor olacaksınız. Şimdi hemen şöyle bir kesmeye başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir kenarından. Çok da dayanamayacağım. Böyle bıçak bıçak şovla uğraşamayacağım. Evet, mal burada. Gördüğünüz gibi. İşte bu kadar. Kutudan çıkardık. Gümrük vergimizi de burada görüyorsunuz arkadaşlar. Gümrüğün de tabii ki bir ücreti var. AliExpress'ten almıştım ben bunu zaten. Şimdi ben hemen bir an önce bunu açmak ve denemek istiyorum. Sonrasında zaten sizinle birlikte de detaylı bir şekilde denemelerini yapacağız arkadaşlar. Şu an zaten boyayı kullanıyorum. Boya by M bir arkadaşlar. Şu ana kadar sırf bunu kullandım. Hep bu altı metrelik kabloyla uğraştım. Eğer bu gerçekten boya kadar iyi bir performans sunarsa ve gerçekten bu kadar uygun fiyat olmasına rağmen bu kadar iyi bir şey çıkarsa içinden, bundan sonrasında kablo olayından tamamen kurtulmuş olacağım. Şimdi hemen açmak istiyorum. Bunun herhangi bir şey var mı? Hiç de herhangi bir bant mant bir şey yok. Direkt şöyle çekiyorum. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bir thank you kartı göndermişler. Burada da bir hediye göndermişler arkadaşlar. üç dolarlık bir hediye göndermişler bize. Bunun içerisini size göstermedim. Aslında biraz önce açtım ama siz oraları tabii ki silindi ve görmediniz. Şimdi kutu içeriğinden devam edeceğim. Önce kutunun dışıyla bir bakmam gerekirse burada neler veriyor bize? Mikrofonda kullandığımızı, vlogger e, kısa shortslarda da kullanabileceğimizi, kendi bağlantısı olduğunu, kendi adaptöründen aldığını, herhangi bir Bluetooth bağlantısına vesaire ihtiyaç duymadığını sunmuş arkadaşlar. Arkasında da yirmi metreye kadar dayanabildiğini, dip sesten korunabildiğini vesaire belirten bir kutusu var. Çok da narin küçük bir kutu arkadaşlar. Hemen şöyle bir çıkarmak istiyorum. Şöyle ilk adaptöründen başlayacağım. Gördüğünüz gibi ben bir Type-C adaptör aldım. Zaten telefonumda biliyorsunuz arkadaşlar M otuz bir S kullanıyorum. O yüzden bir Type-C adaptör aldım. Buraları da çizilmesin diye şey yapmışlar herhalde. Evet, burada gördüğünüz piyano bile kısmı da herhangi bir şekilde çizilmesin vesaire diye arkadaşlar üstüne böyle bir yerde bant yapmışlar. Ben dediğim gibi Type-C olanını aldım. Şimdi içerisinden bir bu çıkıyor. Bir tane mikrofonumuz, yine üstüne bir açma kapatma tuşu var. Yanda bir şarj girişi var. Başka da bir şey yok. Üstüne de bir klips koymuşlar. Yani ilk deneyim olarak şöyle söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi ışığı vesaire de hemen yandı. Geri kapatayım. Sağlam da bir malzeme gibi duruyor ama çok hafif. Onu söyleyeyim her şeyden önce. Gerçekten çok hafifler. Şimdi diğerini de bir çıkarmak istiyorum. Bunu da çıkardım yerinden. Bu da aynı şekilde baya böyle hafif, kompakt bir şey olarak duruyor. İçerisinde bir de dönüştürücü göndermişler arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da Type-C'yi Lightning'e çeviren bir adaptör arkadaşlar. Bu da böyle bir adaptör olarak yanında göndermişler. Eğer iPhone'da da Kullanmak istersem bunu bu şekilde takarak kullanabiliyorum. Orada birazcık daha uzun olmuş oluyor ama sonuç olarak bir çeviricinin olması içerisinde güzel. Bunu da hemen aldım kenara. Bir de şurada ne çıkıyor? Bir de buna bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir de yanında böyle bir kutu göndermişler. Kutunun içinde ne var merak ediyorum. Hemen bir de ona bakacağım. Burada bir evet şarj kablosu var tabii ki. Sadece şarj kablosu var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. İçerisi boş. Bu da yine Type-C ile şarj oluyor. Type-C ile şarj olması da ekstra ekstra iyi tabii ki. Daha hızlı şarj olacağını göstermiş oluyor. Şimdi bunun dışında kutu açılımı tam olarak bu kadar. Kutunun içeriği de tam olarak bu kadar. Şöyle birazcık da derleyip toplayayım. İki tane mikrofonumuz, bir tane alıcımız ve bir tane adaptörümüz olmak üzere dört parçadan oluşuyor arkadaşlar kutu içeriği. Şimdi deneme kısmında yine devam edelim. Evet dostlar, şu an arabada denemene geçtik. En azından ana caddede ses nasıl geliyor vesaire bunları bir net görelim istedim. Mesafe testini de yapacağız ama benim için en çok önemli olan araba konusunda arabanın içerisinde ne kadar ses yapıp yapmadığıydı. Yani şöyle biraz gazlayayım falan. Şöyle gaza da basayım. Ses ne kadar iyi ne kadar kötü bir onları görün. Bununla birlikte arabayı park edeceğim. Bir de mesafe denemesi yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya arabayı yavaştan da park edeyim. Bir yandan da sürekli konuşmaya devam edeceğim ki sürekli sesinde nasıl geldiğini duymuş olun diye. Şöyle arabamı park ediyorum. Bu şekilde iyi. Şimdi bir de dışarıdan mesafe olarak bir görmenizi istiyorum. İyi gibi. Bundan önce bir tane de video çekmiştik. O videoyu da hemen buraya ekleyelim arkadaşlar. Onu da oradan görmüş olun. Şimdi arabayı istop ediyorum. Evet, bayağı sessiz çalışıyor. İstop ettim. Şimdi bu sessizlikte bir de mesafe kontrolü yapalım. Ne kadar mesafe açıldığımız zaman sesim kesiliyor. Bunu hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, başladım. Şu an ilerlemeye devam ediyorum. Normal ses tonuyla konuşacağım. Ekstrem ses tonlarına çıkmayacağım ki böyle bağırmada vesairede sesi daha iyi alıyor gibi bir şey olabilir. Tamamen kaliteyi ölçmek için şu an normal ses tonuyla yürüyorum, ilerliyorum. Şu an kameradan bu kadar açıldım. Ne kadar mesafe vardır aramda artık onu da siz tayin edin. Çünkü bayağı şöyle yanda da arabaları görüyorsunuz. Araba boylarına göre hesap edebilirsiniz. Sokağın başına kadar bir ilerleyeceğim. Bu ara sokakta ne kadar ses almaya devam edecek bilmiyorum. Belki de şu anda ses alması kesildi. Onu da bilmiyorum. Bence sokağın sonuna kadar bile gitmeme gerek yok. Çok ciddi bir mesafeye ulaştım. Ve ne kadar sürede kesildi onu bilmiyorum. Şimdi dönelim bakalım. Yani bu kadar yüksek bir arabanın da burnunu yere vuruyordu az kalsın. Bu da büyük bir başarı. Evet dostlar, şimdi son kullanım e, yorumlarına gelmiş bulunmaktayız. Bunu başından sonuna zaten kutu açılışını gördünüz. Bununla birlikte iki video çektik. Biri yayınlandı, yayına girdi. Onu da zaten bahsetmiştim. Onu da girip izleyebilirsiniz. Her şeyden önce benim buna ilk yapmak istediğim yorum şu olacak arkadaşlar. Bu kadarcık düşük bir fiyata, yani tabii ki düşük bir fiyat değil. Şu an iki yüz altmış liralık bir fiyatı var ama Çin'den aldığınızda iki yüz altmış lira, burada genelde dört yüz elli beş yüz lira gibi bir rakama satıyorlar. Onu da söyleyeyim. Çin'den almak bence daha iyi. Çin'den aldığınızda sonuçta daha uyguna geliyor. Biraz fazla bekliyorsunuz. Benim yaklaşık gelmesi üç haftayı falan buldu arkadaşlar. üç hafta içerisinde elime ulaştı. Ama bunun dışında Böyle bir rakama, böyle bir mikrofona elde etmiş olmak, bunu videolarda kullanmak bence çok güzel oldu. Önce bir artı yönlerinden bahsedeceğim. Sonrasında eksi yönlerinden bahsedeceğim. Artı yön olarak iki mikrofon da çok stabil ve düzgün bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani birini siz taktığınızda, birini karşı tarafta ya da yanınızda olan diğer kişiye taktığınızda hiçbir şekilde sesler arasında kesinti ya da birinin sesini alırken diğerinin sesini düşürme gibi ve benzeri hiçbir şey yapmıyor. Direkt net bir şekilde iki mikrofonda düzgün aynı seviyelerde çalışıyor arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki böyle bir fiyata kaliteyi de arttırıyor. Dış ses konusunda gayet iyi. Dip ses bir miktar var. Onu eksilerde sayabiliriz ama dışarının sesini kesinlikle çok net bir şekilde kesiyor arkadaşlar. Bu araba videosunu mesela bundan bir öncesinde izlediğinizde arabanın içerisine giderken Tofaş biliyorsunuz zaten sesli bir araba. Bunun üzerine ekstra gaza fazla fazla bastım ki hani böyle ses gelecek mi falan diye böyle boş giderken bile ekstra gaz verdim. Ne kadar sesi duyuluyor diye, ama siz onların hiçbirini duymadınız. Çünkü hiçbiri çıkmamış arkadaşlar. Arka sesleri çok güzel bir şekilde kesiyor. Tam olarak bir marka maalesef yok. Ben de alırken Çin'de işte AliExpress'te girdim. AliExpress'ten aldım. O kadar çok fazla var ki tam olarak bir marka da yok. Yani net bir marka da belirtisi yok ama ben şuradan dikkat ettim. Böyle videosunu çeken birkaç arkadaş daha vardı. Onların videolarında izlediğim, beğendiğim, kutusunu net bir şekilde gördüğüm ürünün AliExpress'te de yorumlar kısmına baktığınız zaman çoğu alan kişi yerli veya yabancı, hani bizden olmayan vesaire yabancı insanlar da bunu aldığı zaman fotoğrafını çekip yorumlarda paylaşmış arkadaşlar. Ben yorumlardan gerçek fotoğraflarını görerek, hani o insana ne gittiğini görerek bu kutuyu birebir daha önce bir videosunu izlemiştim ve bunu da o şekilde aldım. Beklediğim gibi de çıktı. Videoda anlatan arkadaşa da teşekkürler. O da net açıklayıcı bir şekilde anlatmıştı ve onun videosunun üzerine ben de farklı bir şey görmedim. Ses konusunda şunu söylemeliyim. Normal diğer mikrofonda Boya by M biri kullanıyordum arkadaşlar. Kablolu mikrofon, birçok YouTuber zaten başlangıçta bunu kullanıyor. Onun üzerine ne kadar bir kalite farkı var derseniz bu bir tık daha tabii ki düşük bir kalitede. Ses kalitesi olarak kötü değil ama birazcık daha çatallanma var seste. Haricinde Boya M biri yani böyle ağzınıza yaklaştırıp oraya böyle nefes vererek ya da böyle ekstra bağırarak konuşsanız dahi hiçbir şekilde cızırtı sorunu yaşamıyorsunuz. Ama bu mikrofon sesi çok iyi alıyor. Arka sesi çok güzel kesiyor. Evet. Ama tam böyle net bir şekilde mikrofona şu an böyle yaklaştırarak ve üzerine doğru konuşursam şu an sesteki çatallaşmayı net olarak göreceksiniz. Bunu da böylelikle size göstermiş oldum. Ama bence bu fiyata alınır mı? Net alınır arkadaşlar. Hele ki biriyle birlikte video çekiyorsanız ve ikinizin sesini de çok net bir şekilde böyle alıyor olması bence çok güzel. En azından böyle mikrofon tutma derdinden ben bununla birlikte kurtuldum. Kablo dolaşması, işte araba videosu çeken biri olarak arabanın etrafında aman kablo oraya takıldı, buraya takıldı derdinden tamamen kurtulmuş oldum bununla birlikte. Birçok videoda devamı gelecek. Hani kısa bir sürede bozulma vesaire gibi bir şey yaşarsam tabii ki bunu da bahsederim. Özellikle aşağı yorumlar kısmına da belli bir süre sonra eğer şu sürede bozuldu, bu sürede benim için bitti vesaire gibi bir sorun olursa bunun altına yorumlar kısmına ben de eklerim. Alıp başka kullanan varsa, benim haricimde daha uzun süre kullanmış ve daha çok deneyimlemiş birileri varsa yorumlara onlar da bilgilerini yazabilir. Ya da sizin aklınızda bir soru varsa benim cevaplayamadığım, onu da yazarsanız eğer ben kullanım süresinde onu da cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Bunun dışında üzerinde yirmi metrelik bir e, belirtisi var. yirmi metrede evet çok net ses alıyor. Bir önceki partta zaten o dışarı videosunda gördüğünüzde çok ciddi bir mesafeye kadar ses alıyor. Hatta böyle e, arkanızı dönmediğiniz sürece, önünüz dönük olduğunda, böyle kameraya önünüz dönük olduğu sürece çok net böyle bir sokak boyu e, sesi çok düzgün ve kaliteli bir şekilde iletti. Zaten bunları da net bir şekilde gördünüz. Orada arkamı döndüğümde seste bozulmalar, önümü döndüğümde tekrar düzelmeler var. Bunları hep izlediniz. Ben de elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi hani benim atladığım bir nokta varsa onu da yorumlara yazarsanız burada yorumlarda paylaşmış oluruz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Birçok araç içeriğinde yine buluşmak üzere. Tabii ki böyle ekipmanları geliştirdikçe de onların videosunu da eklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.